Mahur abla yarın bizi gezmeye götürecek. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim dedi. Bilmiyorum nereye götüreceğini ama güzel dediyse güzeldir. Senin gibi çocuklar olacakmış orada. Seni çok sever dedi. Gitmek istemezsen de söylersin. Gitmeyiz. Şimdi güzel güzel uyu. Yarın olsun. Yine konuşuruz. Tamam mı? Kapat bakalım gözünü. Kurban olurum ben sana.
Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ama ben babana hiç aşık olmadım. Onu hiçbir zaman sevmedim. Şu hayatta ve şu anda bile bir tek Ömer'e aşık oldum. Bir tek onu sevdim. Baban, Ömer ve ben çok yakındık. İşlerini yeni yeni yoluna koymuşlardı. Ömer'le ben evlenmeyi düşünüyorduk. Ömer yıllarca hapis yattı. Ben onu unutmak için çok uğraştım. Ama unutamadım. İyi ki de unutmamışım. Çünkü onun suçsuz olduğunu öğrenince içimde yeniden kavuşmak için bir umut vardı. Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde, içimde ona zerre sevgi olmadığını, olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti. Kavuşmamıza da asla izin vermedi. Ömer hapishaneden çıkınca yüzleşmek için bize geldi. Ama babam beni kaybedeceğini anlayınca çıldırdı. İşte o an bir silah sesi duydum. Sonra Ömer'in yerde kanlar içinde yatan görüntüsü.
Ömer'i baban öldürdü kızım. Çok üzgünüm ama bunları bilmen gerekiyordu. Lütfen, lütfen kendine çok dikkat et. Baban her kötülüğü yapabilecek bir adam.
Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna. Ama dahası var. Bu ailenin serveti bir masumun kanının üzerine kurulmaktan da öte. Zenginlikten ve sıçramadan anlaşılıyor ki Aziz Türel uyuşturucu ticaretinden vazgeçmemiş. Dahası bu Savaş denen adam bu kirli ticaretten nemalanma peşinde belli ki. Zeliş'ime saldıranlar bu çıkar ilişkisinin bir parçası. Doğru yoldasın Maraşlı. Unutma ki kayıt altına alınan sırlar silaha dönüşür. Bu ailenin sırrı çok, suçlusu çok, silahı çok. Bu ailenin derini karanlık Maraşlı. Şırnak'ta dağdaydık. Üç gündür yürüyorduk. Feci bir diş ağrısı çekiyordum. Yürürken dayanamayıp bir taşın dibine sindik. Sağ olsun ekipten bir sıhhiyeci arkadaş eski bir penseyle benim çürük dişimi söktü. O dişi kökünden sökerken gıkım bile çıkmadı. Mecbur bütün kanı yutmak zorunda kaldım. Ama o geceyi hiç unutmuyorum. Çünkü o gece Zeliş'imin doğduğunun haberini aldım. İyi ki doğdun Zeliş. İyi ki doğdun benim güzel kızım.